Bugün ne yapıyoruz Ramazancığım?
İnanılmaz turşu.
Bugün Dünyanın en küçük kavunuyla Turşu yapacağız.
Turşu yap.
Hazır mısınız? Haydi o zaman geçelim. Gençler, önce kavunumuzu bir keselim de.
Kabuklarıyla birlikte mi turşu yapacaksın? Kes, kes.
Kokla. Hiç kavunun kokusu yok.
Bırak, getirelim. Ay, bu ne amca, küflenmiş bu.
Emin misin? Ne olmuş buna ya? Bu kavun gel gençler.
Atayım mı bunu dışarı?
Bunu at at.
Tabii ki kötüdür.
Gözükmüyor ki, niye bu kadar parlak ya?
Amca.
Sanki cennete meyve getirmişiz gibi.
Ne oldu?
Öyle olur. 2, 3, 4. Yeter mi?
Koy koy amca, yapıyorsa bozulmaz.
Önce tuz.
Oo amca.
Şu kadar yeter. Bozulmaz.
Sirkemizi
Sıcak. Biraz sirke de koy.
Yeter mi?
O da yeter. Şimdi de sıcak su gençler.
Kapatalım
Kapatalım. Hadi o zaman yarın tatmak için.
Yarın mı?
He?
Bir hafta
24 saate oluyor. Yok yok. 24 saate bu işlem tamam gençler. Yarın görüşürüz. Kapat. Kayıt arkadaşlar.
Kavun mu bu?
Evet. 5 günün sonunda kavun turşumuz olmuştur. Hadi o zaman. Ramazan vardı. Şimdi de mes'al. Hadi zaman aç. Kaslı kollarınla aç bebeğim.
Buraya
<laughs> Burayı kırpalım. Açılmıyor mu cidden? Tamam, zorlama zorlama. Dur ben açayım dur. Ya bu kadar kasınız var, bir işe yaramıyor.
<laughs> En iyisi kıralım, hiç uğraşmaya gerek yok.
Gençler siktir edin, denemiyoruz. Bıçakla açalım ya. Üstüne delik mi açsın? Bizim açamadığımız kavanozu yengem 2 saniyede açtı gençler. Hadi deniyoruz.
Ben bunu yemem.
Niye yemem? Güzel kokuyor lan, atma.
Bunun içinde sirke mi var?
Evet.
Sen ilk başta da bir şey olmaz.
Önce ben deneyeceğim. Bismillah.
Kabuğuyla mı?
Şöyle kabuğuyla. Salatalığa benziyor. Ha.
Hepsini yemeyeceğim.
İşte.
Değişik bir şey bu ya.
Çok güzel.
Salatalığa benziyor evet.
Neyse aynı salatalık.
Ama çok ekşi.
Hiçbir farkı yok. Sarımsak da girseydi 10 numara olurdu. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir bile vermiyorum.
Ben 6 veriyorum gençler.
Sen bunu yer misin hani günlük hayatta?
Evet. Yerim.
Ben yemem.
Ama biraz daha beklemesi lazım.
<laughs> Daha bekleyince yersin o zaman.
Evet. Hadi o zaman kapat.
Yes.
<laughs> Yes.